Evet kardeşim, korona burundan giriyor. Burundan girdiği zaman da işte burunda gidip böyle oturup böyle beklemiyor. Kelle paçacılar, işte bir buruna su çekiciler, tuzlu su hazırlayıcılar, bir kabartıcılar falan ortaya çıktı. Bunun yapılması olanaksız. Boş boşuna uğraşmayın. Burnunuzu kapatın maskeyle, rahat edin. Lütfen komplo teorilerine inanmayın. Komplo teorilerine zekalılar inanır. Aman Çinler gitmiş de bu Çin'den gelmiş, Çin kötüdür falan gibi. Ya yok böyle bir şey yani. İşte Çinli gitmiş, yarasa yemiş. Ya adam niye yarasa yiyor arkadaşlar? Yani bunu lütfen düşünelim. Yarasaya gidip ağlayayım da yanına şarap açayım demiyor ki. Aşı gelir gelmez ben olacağım ve hiç korkmadan olacağım. Hemen kolumu uzatacağım. Anayasal zorunluluk olması lazım. Dolayısıyla ben aşı olmuyorum diyeni halkın geri kalan kesiminin yani sopayla falan kovalaması lazım.
Eğer olur da yakın çevrenizde aşı olmayan olursa irtibatınızı keser misiniz?
<laughs> Herkese merhaba. Kulak Burun Boğaz TV'ye hoş geldiniz. Ben Doktor Tamer Haliloğlu. Kulak Burun Boğaz hastalıkları ve baş boyun cerrahisi uzmanıyım. Kulak burun boğaz hastalıkları ile ilgili, diğer hastalıklarla ilgili sadece gerçeği, gerçeğin tamamını anlatmak üzere burada toplanmış bulunuyoruz. Yani biraz işimize geldiği gibi ya da bize çok fazla hasta gelmesini istediğimiz gibi değil de sadece gerçekleri konuşmak üzere burada sizlerin karşınızda bulunuyorum. Bugünkü konumuz bütün dünyanın başının belası Covid-19, yani korona virüsünün yarattığı pandemi süreci. Her zaman için korona ile ilgili bu süreç başladığı zaman hep çıkan haberleri mümkün olduğu kadar uluslararası bilimsel makalelerde ya da uluslararası bir takım makaleler üzerinden hep teyit etmeye çalıştım ve burada teyitle gitmeye çalıştım.
Evet, şu an salgın sürecindeyiz. Aman maskenizi çıkarmayın diyor herkes. Peki bu süreçte siz mesleğinizi nasıl yapıyorsunuz?
Gerçekten mesleğimizi sıkıcı yapıyoruz. Eski günlerimizi özleyerek yapıyoruz. Maske takıyoruz, üstüne bir de siperlik takıyoruz. Eğer mikroskopta bakacaksam hastaya maske buradan buğulanıyor. Bazen maskenin burasına ben flaster koymak zorunda kalıyoruz. Aslında biz maskelerle çalışmaya çok alışıkız. Yani ameliyatlar genelde bu cerrahi maskelerle oluyor.
Ama hasta maskesini çıkartıyor sonuçta.
Muayene ederken çıkartıyor tabii ki. Biz maskeliyiz. Ona temas eden bütün cihazlarımızın hepsini muayeneden sonra zaten sterilize ediyoruz. Zaten rutinde zaten biz bunları yapıyoruz. Buruna bakacağımız zaman maskeyi çıkartıyorum ama kulağa bakacaksam genelde maskeli kalıyor hasta. Kendisi de öyle rahat ediyor zaten.
Hocam bu tarz bir salgın daha önce de yaşanmış deniyor. Sizce tarih tekerrür mü ediyor?
Tarih her zaman tekerrür ediyor. Tarihin tekerrür etmediği bir zaman yok. Veba salgını vardı bundan belki 13. 14. yüzyıllarda.
250-300 milyon kişi öldü. İspanyol gribi vardı belki bundan 100 yıl önce. Onun da aşağı yukarı 40-50 milyon kişinin öldürdüğü düşünüyor. Asya gribi oldu. Arkasından Hong Kong gribi oldu. Bunlar da aşağı yukarı 1 milyona yakın insanın ölümüne sebep oldu. Ama onlar enfluenza yani grip virüsüydü. Yani H1N1, H2N2, H3N2 şeklinde devam etti. Yani influenza virüsüydü. Bu koronavirüs enfeksiyonu belki son olmayacak. Bundan sonraki süreçte belki biz göreceğiz ama görmeyeceğiz ama bilmiyorum. Gene böyle virüs salgınları olacak. Çünkü ne ilk oldu ki tarihteki örneklerinden bahsettik, ne de son olacak. Yani devam edecek. Yani tarih her zaman için tekrar edecek.
Peki koronavirüsü vücudumuza burnumuz yoluyla alıyoruz, değil mi? Burnumuza virüs nasıl giriyor? Biraz tarif edebilir misiniz?
Bence bu biraz daha çok gereksizdi. İşte korona nereden bulaşır, nasıl bulaşır? Ayrıntılar çok gereksizdi. Sadece burada söylenmesi gereken virüs havadan damlacık enfeksiyonuyla çok kolay bulaşma ihtimali olan bir patojen, bir etmen, bir virüs. Dolayısıyla en sık olarak da biz nefes aldığımız zaman burnumuzdan nefes aldığımız için en sık olarak da burnumuzdan gelen. Lütfen burnumuzu ağzımızı kapatalım, hijyenimizi yapalım, ellerimizi temizleyelim, işte dikkat edelim. Hep bir de bir kelle paçacılar, işte bir buruna su çekiciler, tuzlu su hazırlayıcılar, bir kabartıcılar falan ortaya çıktı. Lütfen bunlara da çok fazla değer vermemeleri gerekiyor. İşte bu bilgi kirliliği insanları hep böyle yanlış yönlere, yanlış mecralara doğru sürükledi. Evet kardeşim, korona burundan giriyor. Burundan girdiği zaman da işte burunda gidip böyle oturup böyle beklemiyor. Yaptığı şey burunda direkt olarak hücrenin içerisine girip enfeksiyon yapmaya çalışıyor. Burada bizim bağışıklık mekanizmamız ortaya çıkıyor. Hücresel bir immün sistemimizin yarattığı bir yanıt ortaya çıkıyor. Ya mücadeleyi kazanıyoruz, hiç anlamıyoruz bile hasta olduğumuzu, ya da biraz hasta oluruz, hafif bir kırıklıkla falan evde falan geçiriyoruz ya da hastaneye yatacak kadar çok ileri bir enfeksiyona maruz kalıyoruz. Burun içerisine korona girdiği zaman işte koku yollarını tıkar mı, işte bu sinir hücrelerini sever mi sevmez mi, gereksiz ayrıntılara hiç gerek yok. Koku yollarını ilgilendiren yerdeki bir takım sinir hücrelerini de işlevsiz hale getiriyor. Koku alamıyoruz. İşte kahvenin kokusunu alamıyoruz. Koku alamadığımız için aynı zamanda tat alma duyumuz da değişiyor. 8 ila 10 gün içerisinde veya 6 haftaya kadar uzayan bir süreçte korona geçiren hastalarda bu koku olayları da düzeliyor. Çünkü oradaki mukoza düzeliyor. Çünkü oradaki sinirlerin önü açılıyor.
Yani o zaman burnumuzun direğini kıran o kötü kokuları alabilmek bile nimet şu ara, değil mi hocam?
Evet, yani mümkünse burnumuzun direğinin kırılmasına muhtaç olacağız galiba. Burnumuz direği kırılsın çünkü koku almak çok önemli.
Peki burnumuzu sık sık kapatırsak koronavirüsten korunur muyuz?
Tabii ki sık sık değil, her zaman kapatacağız. Tabii ki evin içerisinde belki de sokakta yürürken bence çok fazla önemli olduğunu düşünmüyorum. Özellikle kapalı ortamlara girdiğimiz zaman hiç tanımadığımız insanlarla temas etme durumunda olduğumuz veya yakın mesafeye girdiğimiz zaman, özellikle bu yasaklar süreci başlamadan önce insanlar işte maskelerini takıp sokakta yürüyorlardı. İşte ondan sonra pat geliyorlardı bir kafeye, yürüdün ettin, maske ve kafede geldin ya da maskeler açıldı. Burada biz aslında maskeyi takmalıyız. Yani yürürken sokakta maskeyi takmanın çok fazla anlamı yoktu. Dolayısıyla kapalı ortama geldik.
Açık havada dost belki. Bir arkadaşımızla karşılaştık. Oturduk kafeye, garsonu çağırdık. Garson belki maskeli ama biz orada etrafa bu virüsü eğer bizde varsa yayma ihtimalimiz var. Ya da başkalarında varsa bize girme ihtimali var. Kapalı bir mekana geldiğimiz zaman biz eğer de yabancı bir insanla temas etme ihtimalimiz varsa maskemizi çıkartmamamız lazım.
Hocam koronavirüs burunda kaç gün yaşıyor?
Koronavirüs burunda uzun süre yaşadığı, aşağı yukarı 8 ila 6 haftaya kadar yaşadığı ortaya konmuş.
Hocam her gün burnumuzu tuzlu suyla yıkasak virüsten korunur muyuz?
Evet, geldik tuzlu su mevzuna. Bunu kulak burun boğaz hastalıkları ihtisasına başladığımız günden beri aşağı yukarı mücadele ediyoruz bununla. Lise 2 kimya bilgisi, yani ozmos. Bizim vücudumuzdaki ozmotik basıncın eşitleyebilecek bir solüsyonu evimizde hazırlamamız çok zor arkadaşlar. Hani televizyona çıkıyor, biraz önce dedim ya, kelle paçacılar, ondan sonra işte bikarbonatçılar falan. Bunlara bakmayın. Tuzlu suyu burnumuza çekersek koronadan korunur muyuz? Hayır. Yapılan çalışmalar bunu göstermiş, korunamıyoruz. Hem John Hopkins Hastanesi'nin yaptığı bir çalışma var, hem de Harvard'ın yaptığı bir çalışma var. Gerçekten de bu lavajlar, işte tuzlu sular, gargalar vesaireler korumuyor arkadaşlar. Boş boşuna uğraşmayın. Burnunuzu kapatın maskeyle, rahat edin.
Virüs ya burundan ya da gözyaşı kanalıyla vücuda giriyor diye haberler okuyoruz hocam. Peki virüs kulaktan girebilir mi?
<laughs> Yok, kulaktan girmez. Yani kulaktan bir şansı yok. Kulaktan sadece şunlar girer, zararlı bilgi girer kulaktan.
Hocam koronavirüsün sonu gelecek mi? Gelecekse nasıl gelecek? Bize anlatır mısınız?
Mutasyona uğramazsa, insanlar sürü bağışıklığı olup da işte ölen olur, kalan sağlar bizimdir mantığıyla işte ilk çağlarda olduğu gibi, veba salgınında olduğu gibi veya diğer grip salgınlarında falan olduğu gibi öyle bir şey olmazsa, buna uygun bir tedavi, bir ilaç bulunmazsa bu aşıyla bitecek.
Hocam siz aşı olacak mısınız?
Tabii ki hemen çıkar çıkmaz, derhal. Hemen kolumu uzatacağım. Merhaba, Profesör Doktor Cemil Taşçıoğlu Hastanesi'nde aşı gönüllüsü olarak, Covid-19 aşı gönüllüsü olarak şimdi aşımı yaptırıyorum. Şimdi hemşire hanım aşımı yapıyor. Aşım koldan yapılıyor. Evet. Çok fazla acımadı. Gördüğünüz gibi hiç hissetmedim bile. Çok rahat geçiyor şu anda ve bitti. Evet, şimdi aşım yapıldı. Aşağı yukarı bir 15 gün sonra, 31 Aralık'tan sonra bir ikinci dozunu daha alacağım. Böylece aşı çalışmam tamamlanmış olacak. Aşıyla çip yerleştirileceğine kadar insanlar artık buna inanmaya başladılar. Yani böyle bir şey yok arkadaşlar. Lütfen komplo teorilerine inanmayın. Komplo teorilerine <laughs> inanır. Yani bilmiyorum bunu yayınlar mısınız ama yani ben sana bir aşı yapacağım. O gidecek senin işte genetik materyaline yerleşecek. Seninle ilgili işte bana çip takacaklar. Ya sana çipi zaten takmışlar.
İnsanların haberi yok. Gerçekten çipe biz çipi takıldık yani bize, bana da takıldı, hepimize takıldı. Girin akıllı telefonlarınıza bir şey arayın, işte gömlek arayın. Ondan sonra girin başka bir haber sitesine, o gömlekle ilgili reklamlar yanına gelecektir. İşte takmışlar sana çipi zaten. Bizim ülkemize gelecek olan, Çin'den gelecek olan Sinovac'ın yaptığı ölü aşı gelecek. Yıllardır, çok uzun yıllardır uygulanan bir aşı bu. Bunu biz, bu ölü aşıyla biz kuduzu bitirmişiz, kızamığı bitirmişiz. Ölü aşı burada çok önemli bir yer teşkil ediyor. En güvenilir aşılardan bir tanesi. Bu BioNTech'in yaptığı RNA aşısı zaten vücuda girdiği zaman genetik materyal, yani hücrenin çekirdeğine gitmiyor arkadaşlar. Böyle bir şey yok. O sitoplazmada, yani hücrenin içerisindeki yerde kalıp oradan antikor geliştirme, yani vücudun bağışıklık sistemini harekete geçirmeye çalışıyor. Anayasal zorunluluk olması lazım. Pandemide insanlık gördü ki kötü şeyler yaşama ihtimalimiz var. Dolayısıyla ben aşı olmuyorum diyeni geri kalan kesimin yani sopayla falan kovalaması lazım.
Tabii çok olmadı aşı bulunalı. İnsanlar da bilinmeyen etkilerinden çekiniyorlar aslında. Bunun yan etkileri vesaire olacak mı aşıyla ilgili, ne dersiniz?
Aslında bir aşının gelişmesi kaç yıl alır biliyor musunuz? 10 yıl. Evet, normalde biz 1950 yılında olsaydık belki veya 1940'larda olsaydık 10 yıl bekleyecektik. Şimdi bilim çok gelişti, teknoloji çok gelişti, tıp çok gelişti. Dolayısıyla biz bu aşıyı tam 64 günde ya da 68 günde yaptık. Faz 1, faz 2, faz 3 çalışmaları üst üste bindirilerek yapıldı. Diğer ölü aşılarla da ilgili. Messenger RNA aşısı da öyle hakeza. Dolayısıyla biz çok hızlı hareket ettik. Dolayısıyla hani bunun yan etkisi yokmuş. Ya kardeşim kaç tane bilimsel makale okudun da buna karar veriyorsun yani? Yapma gözünü seveyim. Ben Alman aşısı olurum, ben Çin aşısı olmam, ben şunu olurum, ben bunu olurum. Alman aşısı ile yani bizim BioNTech'in yaptığı aşı ile ilgili şu var arkadaşlar. Bu biraz lojistik sorunu olan bir aşı. Eksi 70 derecede saklanması veya yürütül, yani iletilmesi gereken bir aşı. Şu anda bununla ilgili belki birçok ülkede altyapı yok. Dolayısıyla böyle altyapı yokken biz bunu nasıl alacağız da vereceğiz, dağıtacağız yani. Çin aşısı bizim şartlarımıza biraz daha uygun bir aşı ve eski bir aşı, yani inaktif bir aşı. Dolayısıyla gelince olacağız. Zaten aşı olduğunuz, yani bir kere olduğunuz yok. İki kere olacaksınız. Yani 15-20 gün sonra bir daha olacaksınız. Çünkü bağışıklık gelişmesi için en az iki rapel gerekiyor. Yani iki kez tekrarlamak gerekiyor. Komplo teorilerine bakmayın. Hiç abidik gubidik, hiç tanımadığınız insanların paylaşımlarına asla ve asla inanmayın diyorum. Aman Çinler gitmiş de bu Çin'den gelmiş, Çin kötüdür falan gibi. Ya yok böyle bir şey yani. İşte Çinli gitmiş, yarasa yemiş. Ya adam niye yarasa yiyor arkadaşlar? Yani bunu lütfen düşünelim. Yarasaya gidip avlayayım da yanına şarap açayım demiyor ki. Adam aç, besin zincirindeki yerini tamamlaması lazım. Gidip o besine ulaşması lazım. Yapılan bilimsel çalışmalarda yarasadan bir konak hücreye geçtiği, bir konaktan insana geçtiği yönünde bir sonuç çıktı. Yani yarasaya gitti adam, yarasayı avladı, yanına şarabını açtı, keyfine baktı, sonra da insanlığa bulaştırdı. Böyle bir şey yok. Önce yarasadan belki bir konağa geçti, hayvana geçti. Bu bir öküz de olabilir, bir koyun da olabilir, bir memeli de olabilir, bir sıçan da olabilir. Ondan da insana geçtiği şeklinde ortaya çıkmış. Dolayısıyla Çinliler yarasa yiyor. Bunlar virüsü bunları çıkartıyor. Onlardan da geldi aşı tukakadır de, maalesef böyle bir şey yok. Çünkü Çin'den aşının ilk gelmesinin bir sebebi de hasta ilk orada gözüktü. Dolayısıyla virüs ilk orada izole edildi.
Eğer olur da yakın çevrenizde aşı olmayan olursa irtibatınızı keser misiniz?
<laughs> Çok yakınlık dereceme bağlı. Eğer çok yakınsam zorlarım. Yani kızarım, bağırırım, çağırırım. Yani böyle cahillik falan olmaz derim. İşte bütün bu söylediklerimi anlatmaya çalışırım falan.
Hocam çok da uzun oldu ama sanki, değil mi?
Evet, 11 ay oldu. 11 koca ay. Takip ettiğim toplantılarda, okuduğum yayınlarda falan korona ile ilgili 11 ay boyunca yaklaşık 78 bin tane yayın, yani bilimsel makale yayınlandığını öğrendim. Ve tabii bu bilimsel makale derken gerçekten hakemli dergilerde ciddi bilimsel makaleler, bir sürü tıp insanının takip ettiği bilimsel platformlar bunlar. Bu 78 bin makalenin içerisinde henüz bizim olacağımız aşılarla ilgili bilimsel bir hakemli dergide yayınlanmış herhangi bir şey yok arkadaşlar. Yayının başında dedik ya, size gerçeği, sadece gerçeği ve gerçeğin tamamını söyleyeceğiz. Bunu sakın ha aşıdan korkalım, kaçalım diye söylemiyorum ama bu yapılacaktır, yani bu olacak. Bunun zamanı var. Çünkü faz 3 çalışmaların sonuçları açıklandığından itibaren bu aynı zamanda eş zamanlı olarak büyük ihtimalle bilimsel hakemli dergilerde de bizim aşı ile ilgili sonuçlar yayınlanacaktır. Bu aşıyla bitecek, aşıyla başlayacağız ve bir gün şöyle bir cümle duyacağız biz. Diyecekler ki artık maske takmak zorunda değilsiniz, İsteyenler maske takabilir. Bu cümleyi duyduğumuz zaman bu işin sonuna geldiğini kesinlikle, kesinlikle anlayacağız.